Selam hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Öyle değil. Selam hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Yusuf. Benim adım Yusuf. Evet, benim adım Yusuf. Ben Yusuf. Ve sizinle birlikte garip şeyler yapacağız. Evet. Garip şeyler yapacağız. Evet. Şimdi ilk olan şöyle çim bloğumuzu koyalım. Bir şey oldu. Aha. Yahu abi niye alıyor? Ana da buraya kadar gitmişti. Tamamdır. Şimdi sizinle birlikte hangi evi yapabiliriz? Ona bir bakalım. Sizin hangi istediğiniz tarz ev var? Mesela şu nerede o? Nerede o ev? Blok nerede ya? Bu değil. Heh, bu. Böyle yapayım. Şimdi sizinle birlikte yeşili sevenler like atsın. Neyse neyse boş ver boş ver. Değil mi ya? Zaten bir kişi izliyor beni. O da nasıl bir yapacak yani? Yapacak bir şey yok. Şimdi bize gerekli eşyalar ilk öncelikle bu. İlk sizinle birlikte şimdi 3 katlı bir belediye binası yapacağız. Bir belediye binası. Evet, bir belediye binası. 1, 2, 3, 4. Evet. Evet. Burayı böyle.
Şöyle, ay böyle. Böyle. Ay şuraları yanlış koymuşum. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Vay vay. Temel güzel. Temel güzel atıyoruz. Temeli çok güzel atıyoruz. Hem bir bakayım. Bunu böyle kaldırsak. Böyle böyle ve böyle böyle ve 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 böyle böyle. Ve şuradan böyle yapalım. Sonra buraları böyle. Evet. İşte bu kadar. Şimdi biraz daha büyütelim. Bak şu köşelere tuğla koyacağız. Bu köşelere tuğla koyacağız. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu köşeler tuğla. Ama ne kadar yaptığınız farkınızda değil. Değil mi? Bak. Her 4 blok. 4 blok. Yukarı çıkış 4 blok abi. Anlaşıldı mı? Evet. Susadım arkadaşlar, su için. Oh. Tamam. İşte yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi devam. Bu değil. Hemen. Böyle. Abi şu köşelere neden yapmadınız diyorsunuz. Hayır. Tabii ki de yapmayacağım. Ama isterseniz çoğunluk kişi isterse maalesef yapmak zorundayım. Evet. Ve evet. Evet, böyle yapacağınız arkadaşlar. İşte böyle yapacağız. Şimdi bunun 3. katını yapacağız. Ama o biraz sıkıntı. O biraz daha farklı olacak diğerlerinkinden. Ama azıcık tabi. Biraz bir şöyle büyütelim. Aa, nana gittiler. Tamam, daha 5 dakikanızı aldım arkadaşlar. 5 dakika gitti ya da 6 mı desem. Bence 6.
Sanki bir eksiklik var. Doğru ya. Ben burayı yanlış yapmışım ya. Neyse. Sonra başka bir zaman düzeltiriz. Ben bir yeri bir yanlış yapmışım da. Ama başka bir zaman düzeltiriz. Tamam mı? Siz yokken. Hemen şöyle gidiyoruz ve neden olmadı? Evet. Evet, bu üçüncüyü de yaptık. Ha, farklı olacak dedim ya. Şimdi farklı kısım. Farklı kısımlara geçmeye başladık. Evet, farklı kısıma geçmeye başladık. Şimdi şunları artık silme vaktimiz gelmiş. Şöyle silelim bunları. Ya neden? Tamam. Hemen şöyle. Buraya da kıralım. Ve. Belediye binamız hazırlanıyor. Hazırlanıyor ve hazırlanıyor. Ve hazırlanıyor. Neden hep hazırlanıyor dediğimi sorgulamayın. Hemen şöyle hazırladık. Bakayım. Uzaktan biraz garip gözüküyor. Şimdilik böyle bırakıyorum. Taslağını çizdik. Sonraki bölümlerde başka bir şey yaparım. Neyse. Görüşürüz. Bir dakika. Öyle değil. Öyle yapmayacağım. Ve görüşürüz. Bye bye.